Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle GeoGebra'da öteleme hareketine bakacağız. Öncelikle bir tane çokgen çizelim. Ee, istediğiniz çokgeni çizebilirsiniz. Evet. Şimdi bu çokgen, öncelikle şu özellikle şunları taşıyalım. Evet. Hı, tamamdır. Şimdi bunları sürgüye bağlayacağız. Öncelikle bir tane sürgü belirleyelim. Sürgümüzün adı D, tamam. Minimum değeri eksi beş olsun. Maksimum değeri on olsun. Artışımız da bir olsun. Şimdi burada eksi değeri e, sola olarak yönlendirilecek. Şimdi tekrar bir tane daha sürgü oluşturalım. Bu da E, tamam. Yine minimum beş. Maksimum on olsun. Artışımız bir. Tamam. Şimdi bu özelliklerden bunu dikey yapalım. Tamam. Şimdi bunu şöyle şuraya taşıyalım. Şimdi bir tane öyle bir nokta oluşturacağız ki bu iki sürgüye de bağlı olacak. Onun için e, D virgül E diyorum. Oluşturduk. Bakın arkadaşlar, bu noktamız bu sürgüye bağlı. Gördünüz mü? Şu şekilde. Evet. Bakın noktamız buna göre hareket ediyor. Şimdi bir tane vektör oluşturalım. Vektör. Evet. Orijinden başlıyor ve bu noktada bitsin. Şimdi bakın arkadaşlar, bu şekilde gördünüz mü? Bu vektör oluşturma sebebimiz şimdi açıklayacağım. Bakın burada vektörle ötele var. Ne diyor? Ötelenecek nesneyi sonra vektörü seçin. Nesneyi seçiyorum. Vektörümüzü de seçtik. Bakın arkadaşlar oluştu. Gördünüz mü? Bakın hareket ediyor. Aynı şekilde hareket ediyor. Şimdi bu vektörle noktaları kapatalım. E, taşı özelliğinden bunları düzenleyelim. Evet.
Evet arkadaşlar, gördünüz mü? Bakın bu şekilde yaptık. Bakın size şunu göstereceğim. sıfıra sıfır noktasına getirdiğinizde bakın tam şeklin üzerinde oluyor. Ayrıca şöyle göstereyim. E, bu şekli değiştirdiğiniz an o şekilde değişiyor. Çünkü o şekile göre ötelenmiş. Bu noktaların değerlerine bakalım. Hepsini ad ve değer şeklinde işaretleyelim. Çünkü koordinat sisteminde değer de önemli. Evet arkadaşlar, bakın değer de aynı şekilde değişiyor. Örneğin bakın altı, altıdan bire uzaklık yedi birim. Bakın burası da yedi birim. Bu şekilde öğrencilerinize derste anlatabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz buraya kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.